Evet arkadaşlar, yapılan kötü değişiklikler toplam dokuz eksik ve verilen iki puan var önümüzde. Bildiğiniz üzere dün Galatasaray Malmö'yle son dakikalarda yediği golle beraber iki iki berabere kaldı. Peki gelin bu neden oldu? Beraber onu tartışalım. Öncelikle ilk on bir seçiminden bahsedeceğim çünkü en başta dediğim gibi takımda dokuz tane eksik vardı. Yani bu eksiklerin ikisi forvet, ikisi kanat. Yani hücum hattında çok büyük bir eksiğimiz vardı. Ondan dolayı e, aslında ilk on bir seçimini görünce ben dedim ki çok zekice. Yani Okan Hoca böyle bir kadrodan bir ilk on bir çıkarmayı başarmış en azından. Ve e, aslında çok farklı şeyler denemiş. Herkesi başka mevkilerde oynatmaya çalışmış. Zaten bunu da en çok Okan Hoca yapıyor. Jelert'i de kanatta oynattı bugün ve olumlu da oldu. Jelert bir gol attı ve bence güzel bir goldü. Cidden yani o topa, top önüne geldiği zaman bileğini çevirip güzel bir gol attı Jelert de. E, ilk golünü de atmış oldu. Ben zaten Jelert'i hep sevdiğimi söylemişimdir ve inanıyorum yani. iki maç üç maç kötü oynadı. Kuzeyden aldığımız adamı iki üç maçta yargılayacaksak biz futbolu bırakalım gidelim arkadaşlar yani. Ee, onun dışında biraz gollere bakalım. İlk yediğimiz gol aslında biraz Metehan Baltacı'ya yazar. Zaten Metehan Baltacı mı Nelson mu diye sorsanız ben her zaman Nelson derim. Metehan genç de olsa, iyi de oynasa. Ee, tecrübe bence her şeyden daha önemli. Çünkü gördünüz de belki de Nelson'un yapmayacağı bir hatayı Metehan yaptı ve çok boş bir kafa golü yedik. Metehan topa çıkması gerekirken arkadan işte çevre kontrolünü yapmadığı için adamı görmüyor ve adam geliyor arkadan çok güzel bir kafa golü atıyor. Bizim attığımız gole bakalım. Ee, asisti Kerem Demirbay yaptı. Ee, aslında Davinson Sanchez sakatlandı. Bu çok kötü bir şey bizim için zaten. Ama onun yerine de Kerem Demirbay gelince biz babamla beraber, ben babam kardeşim şöyle düşündük. Ee, Nelson var, ana mevkisi stoper olan biri. Sen bu adamın yerine neden Kerem Demirbay'ı alıyorsun diye. Ee, aslında çok da güzel bir hamle oldu. Okan Buruk'u tebrik ediyorum. Burada biz tam tersini düşünüyorduk. İşte savunma al, işte Nelson'u al falan filan diye. Ama Kerem Demirbay'ı alarak orta sahada çok güzel bir top çevirme oyunu oynattı bence. Güzel de paslar e, geldi ve sonuç olarak Kerem Demirbay bize bir gollük katkı sağlamış oldu. Attığımız üçüncü gol Yunus'un Mertens'le. Verkaç'ı zaten Yunus bunu çok güzel yapıyor. Sol ayağıyla da vurdu. Kaleci zaten on dokuz yaşındaydı. Aslında bizim çok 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 daha fazla şut çekmemiz lazım. Çünkü çok amatör bir kaleciydi. Daha çok genç. İlk maçına çıkıyor belki de. Ve bizim neredeyse çektiğimiz tüm şutlar gol olacaktı. Köşelere giden tüm şutlar gol olacaktı. Ama şut çekmedik arkadaşlar. Yediğimiz son gol. Evet. Yani hatırladıkça üzülüyorum. Üzüldükçe sinirleniyorum aslında. Çünkü o kadar savunmanın aynı yerde olup bir kişi açık verip o kişinin de harika bir gol atması cidden beni üzüyor. Muslera'ya bir şey demeyeceğim. Dokundu ama çıkaramadı. Yapacağı hiçbir şey yok. Harika bir gol attı. Nihat Kahveci gibi gol attı adam. Değişikliklere bakacağız. Zaten bu videonun asıl konusu o. Okan Buruk'la alakalı. Ee, aslında Okan hocam eyvallah. Çok zor kadrolarda oynuyorsun. Çok zor bir kadro çıkarıyorsun. Ve çıkarıyorsun da bu kadro oyun oynuyor. Futbol oynuyor. Tebrik ediyorum burada. Ben zaten değişiklikler yapılana kadar Okan Buruk'un bu maçta bence elinden gelen her şeyi yaptığını düşünüyordum. Ama değişiklikler gelene kadar yani Batshuayi'nin bu kadar fazla oynaması şart mı hocam ya? Adamın kaç kere topla buluşması var bilmiyorum. Çok az ve o kadar çok top kaybı yapıyor ki. Hani Okan hocam bu adamı ana forvet olarak oynatma. Hadi ilk yarı görmedin. Hocam altmışta görmüyor musun? ellide görmüyor musun? Ulan hadi onlara göre yetmişte de mi görmüyorsun hocam ya? Batshuayi'nin oyunda olmadığını, takıma eksi yazdığını yetmişte de görmüyor musun hocam ya? Sonra değişiklikleri yapıyorsun. Gabriel Sara'yla Mertens çıkarıyorsun. Rakip adama versen Gabriel Sara'yla Mertens çıksın ister ya rakibin teknik direktörü. Yani Sara senin ileride tek koşan adamın, şapkadan sürpriz çıkarabilecek adamın, aynen Mertens de öyle bir anda bir kilit pas atar, maç döner. Sen o kadar kötü bir hamle yapıyorsun ki gidiyorsun Efe Akman'ı oynatıyorsun. Ligde o kadar maç varken oynatmıyorsun. Geliyorsun Malmö maçında Efe Akman'ı oynatıyorsun. Takıma bir kişi daha eksik yazıyorsun. Çünkü daha çok genç Efe Akman. Yani Okan hocam yaptığın değişiklikler hem çok geç hem çok yanlış. Yani olmaz böyle. Yani değişiklik yapmayı öğrenmen lazım hocam. En kötü teknik heyette bunu çalış artık. Yani eyvallah çok güzel kadrolar çıkarıyorsun. Oynatıyorsun oyunda. Çok teşekkür ediyoruz sana. Çok minnettarız. Ama bu değişiklikler, bu maçı sen verdin Okan hocam. Bu maçı sen verdin. Sen de biliyorsun. Sen de bunun farkında olmalısın zaten. Başka diyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. dokuz bin abone yolunda sizle beraber gidiyoruz. Abone olmayanlar abone olsun. İnşallah bu videoyu yükledikten sonra dokuz bin abone oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.